Bilgemed'in sunduğu İşten Önce Güvenlik devam ediyor. Bugün OSGB'leri, Ortak Sağlık Güvenlik Birimlerini konuşuyoruz. Konuklarımızı hatırlatayım size. Bilgemed İş Sağlığı ve Güvenliği Merkezi Genel Müdürü, İş Yeri Hekimi Dr Bülent Çalık, İş Sağlığı ve Güvenliği Hizmet ve Eğitim Kurumları Derneği Başkanı Yardımcı Doçent Doktor Turan Şalva konuklarımız. Biz de OSGB'ler hakkındaki rekabeti konuşuyorduk reklamlardan önce. Bülent Bey, sizde top.
Ya bu rekabet tabii son dönemde fazlasıyla artık hissedilir oldu. Ben Turan Bey'e katılıyorum söylediklerine. Yani rekabetin çeşitli unsurları vardır çünkü tek kriter sunulan hizmetin fiyatlandırılması olamaz, olmamalıdır. Ortak sağlık güvenlik birimleri açısından da bu böyle. Yani hizmetin niteliği, hangi kadroyla verildiği, hangi imkanların sağlandığı önemli bir konu. Bunun yavaş yavaş, yani belli bir süre içerisinde ben anlaşılacağına inanıyorum açıkçası. Çok kötümser değilim. Çünkü hizmet alan kurumlar gerek yaşadıkları problemlerle ya da gerek yaşadıkları iyi örneklerle bunu öğreneceklerdir. Mutlaka hizmeti sunan kurumlar arasında nitelik farklarının farkına varacaklardır. Ya da bunların öneminin farkına varacaklardır. Çok kısa bir süre oldu henüz ortak sağlık güvenlik birimlerinin iş sağlığı güvenliği faaliyetlerinde bu kadar belirgin olması ile karşılaşmamızın üzerinden çok fazla zaman geçmiş durumda değil. Dolayısıyla da belirli bir zaman daha yaşanacak bu şekilde. Ama gerçekten ciddi bir insan gücü ve niteliği konusunda problem yaşanıyor. Ben sadece iş güvenliği uzmanlarıyla ilgili değil, iş yeri hekimleriyle ilgili de ciddi sıkıntıların olduğunu düşünüyorum. Çünkü iş yeri hekimliği belgesine sahip olmak, iş yeri hekimliği yapmak için ne yazık ki yeterli değil. İş yeri hekimlerinin bakış açısı da tek başına bazen bu hizmetlerin sunulmasında problemdir. Yani iş yeri hekimliği uygulamalarından haberdar olmayan, buna daha klinik düzeyden bakan iş yeri hekimi sayısı da az değildir maalesef. Dolayısıyla aslında köklü bir değişime, dönüşüme ihtiyaç var. Bu yaşanıyor zaten şu anda. Ortak sağlık güvenlik birimleri açısından sunulan hizmetin hızla yaygınlaştığı bu dönem bir süre daha devam edecek. Daha sonra da göreceğiz manzaranın ne olduğunu.
Elenenler elenecek, iyi hizmet veren ayakta kalacak umalım.
Evet. Evet.
Turan Bey, bir de 700 OSGB'den, Ortak Sağlık Güvenlik Birimi'nden bahsediyoruz da bunların ülkede dağılımı nasıl? Böyle bir çalışma var mı?
Tabii ağırlıklı olarak sanayi kentleri İstanbul, Bursa, İzmit, Trakya, Ege, İzmir, güneyde Adana, Gaziantep, Ankara çevresi. Ağırlık burada.
Hı hı.
Ama ya ilk zamanlarda aslında ihtiyacımız şuydu. Her ilde olsun istiyorduk. Çünkü orada da az da olsa talep olacaktı. Şimdi hemen hemen her ilde olduk. Yani her ilde varız.
Hı hı.
<coughs> Özür dilerim. En azından o aşamayı geçtik. Büyük sanayi olan yerlerde çok fazla var. Bugün baktığınızda piyasa aslında hepsini kaldırabilir. Ama beklentimiz nitelikli hizmet. Herkese ekmek var bu alanda.
Hı hı.
Yeter ki hizmet kalitesi hep yukarı çıksın. Burada derneğe de iş düşüyor tabii. Ama o kadar yoğun bir piyasa ve yoğun gündem yaşıyoruz ki şu anda açıkçası hani iş çevrelerine, kamuoyuna, iş sağlığı güvenliği kültürünü, bu bilinci aşılamak ve hizmet alma ihtiyacını körüklemek adına yaptığımız çalışmalar talep doğuruyor. Bu yoğun talep de açıkçası derneğin de, dernek üyelerinin de bölgelerinde veya ülke çapında böyle yoğun bir çalışma içine girebilmelerini engelliyor. Biraz daha zamana ihtiyaç var. Piyasanın biraz şöyle oturması lazım ki insanlar işten başını kaldırsın. Çünkü bir organizasyon ihtiyacı da var. Yani iş alıyor insanlar, yeni yeni birçok kuruluş, hepsi kendini oturtmaya çalışıyor.
Evet, aynen öyle.
Belli bir kurumsal yapıya girmeye çalışıyor. Hayaller var, idealler var. En kısa zamanda onları gerçekleştirmeleri ve kurumlarını yerleştirmeleri, kurumsallaştırmaları gerekiyor. Bu açıdan biraz daha dernek yakın zamanda bu konuda bayağı bir faaliyet göstermek zorunda, öyle gözüküyor.
Bir de kendi firmalarınızdan bahsedelim istiyorum. Kendi firmalarınız içinde siz az önce söylediğiniz gibi A sınıfı uzman var mı? Bilgi dönüşümü nasıl gelişiyor? Bu diğer izleyen OSGB'lere de örnek olsun isterim çünkü. Sizden başlayalım Turan Bey.
Aslında Bülent Bey de ben de bizim kurumlarımız çok şanslı bu konuda. Çünkü bizim ayrı bir özelliğimiz daha var. İki kurumunda ayrıca eğitim kurumu var. Yani bizim kendi kadromuzda, OSGB'mizde hizmet veren, yani bizde 4 tane var, sizi bilmiyorum Bülent Bey.
Epey var.
A sınıfı uzmanlarımızın yanında bir de eğitim kurumumuzda ders anlatan hocalarımız var. Onların da çoğu A sınıfı uzman. Dolayısıyla bizim kadrolarımızın, yani C sınıfı uzmanlarımızın, diğer elemanlarımızın eğitici kadrosundan da istedikleri zaman destek alma şansları var. Biz biraz ayrıcalıklıyız.
Hı hı.
Ama genel anlamda baktığınızda 3-4 tane A sınıfı uzmanı bulan, çalıştırabilen, kadrosuna dahil edebilen firmalar açıkçası şanslı kurumlar oluyor. Bu hem iş imkanını geliştirme adına hem de alt kadrolarını destekleme adına önemli bir şans. Biz o açıdan iyiyiz.
Bilgi paylaşımı nasıl yaşanıyor peki firma içinde?
Yani bizler tabii sürekli eğitimler yapıyoruz. Yani biz haftanın bir gününü mutlaka Vaka tartışmalarına, bir takım risk analizlerini orada hep birlikte paylaşmaya, bazı çözülmesi gereken sorunları workshoplarla çözme adına çalışmalar yapmak için uğraşıyoruz. Bunları yapıyoruz.
Çok güzel.
Başka türlü zaten problem çözme yeteneğini geliştiremezler uzmanlarımız.
Evet, evet.
Sadece evrak memuru olarak kalırlar. Bakanlık denetimlerinde ya da işte bazı firmaların istediği ISO çalışmalarında gerekli dokümantasyon ihtiyacını karşılayan kişiler olarak kalır uzmanlarımız. Biz bunu istemiyoruz. Onların adı uzman. Siz de uzmansınız galiba bu arada.
Evet, evet.
Sizin adınız uzman ama bunu geliştirmek lazım.
Uzmanlığımızı bilelim, değil mi?
Uzmanlığı bilmeniz lazım.
Evet.
Bir kavram daha var, onu da söyleyeyim. Hep karışıyor. Fırsat buldum mu hep söylüyorum. İş güvenliği uzmanısınız biliyorsunuz.
Buyurun. Evet.
İş sağlığı ve güvenliği uzmanı değilsiniz.
Evet.
Bu çok karışan ama yanlış yorumlanabilecek bir kavram.
Yanlış yorumlanır.
Yanlış yorumlanabilecek bir kavram, doğru.
Biz hep şöyle diyoruz. Hani aslında iş yeri hekimi dediğimiz kişi iş sağlığı uzmanıdır. İş güvenliği uzmanı dediğimiz mühendis de, mühendis arkadaşlarımız da iş güvenliği uzmanıdır.
İş güvenliği uzmanıdır.
Bunun birleşiminden de ortak sağlık ve güvenlik biriminde olduğu gibi iş sağlığı ve güvenliği uzmanlığı yapılan bir alan, birim çıkar. Onlar da OSGB'ler zaten.
Bu kavramlar da yavaş yavaş oturacak gibi gözüküyor.
Evet, evet.
Bülent Bey, siz de tecrübelerinizi paylaşır mısınız?
Belki yeni kavramlar da doğacaktır, bilemiyoruz onları.
Belki, evet, evet, aynen öyle.
Yani biz de Turan Bey'in söylediği şey önemli çünkü bu hizmeti veren kurumların bununla yaşaması, yani iş sağlığı güvenliğiyle yaşaması açısından bir eğitim kurumu olmak gerçekten çok büyük katkılar sağlıyor. Çünkü burada hem akademisyenlerden hem sahada çalışmış iş güvenliği uzmanlarından çeşitli branşlarda nitelikli eğitmenlerden oluşan bir kadroyla çalışıyoruz hepimiz. Dolayısıyla Ortak Sağlık Güvenlik Birimi hizmetini verdiğimiz arkadaşlar, gerek hekimlerimiz gerekse mühendislerimiz bu canlı ortamın içerisinde yaşıyorlar. Eğitim kurumu olmak bu açıdan çok önemli. Bir başka yönde Turan Bey'in de bildiğim kadarıyla tıbbi laboratuvarı var. Bir tıbbi laboratuvara sahip olmak, belki ölçüm laboratuvarına sahip olmak, ilk yardım eğitim hizmetlerini sunmak gibi şeyler biz önem verdiğimiz için bunları hayata geçirdik. Çünkü bu hizmeti tek elden vermek, tek bir standartla, tek dokümantasyonla belki vermek ve bunları gerektiğinde kayıtlarının sağlam ve güvencede olduğunu firmanın bilmesini sağlamak önemli. O açıdan da bu departmanları biz de kuruyoruz. Dolayısıyla da her bir departmanı iş sağlığı güvenliğiyle yaşayan, bunu hisseden bir ortam oluşuyor. Bunu da bizi ileriye götüren önemli bir şey olduğunu düşünüyorum. A sınıfı uzman bizim kadromuzda da 2 kişi var şu anda. Eğitim kadrosunda da ayrıca A sınıfı uzman eğiticilerimiz var.
İşte deneyimli iş güvenliği iş yeri hekimlerimiz var. Her iki departmanın başında koordinatörler bulunduruyoruz. Sadece işleri, bu çalışmaları koordine edecek uzman ve hekimler. Bu zaten çalışmanın ihtiyacı. Yani bunu yapmazsanız zaten nitelikli bir hizmet verme şansınız olmuyor.
Eğitim kurumlarına laf geldi. O zaman biraz da eğitim kurumlarını konuşalım. Eğitim kurumu olmak iş sağlığı güvenliği alanında ne demek? Önce onu anlatır mısınız Turan Bey?
Tabii. İş sağlığı güvenliği alanında şu an için iki tane ama çok yakın bir gelecekte üçüncüsü başlayacak alan var. İş yeri hekimliği, iş güvenliği uzmanlığı ve iş yeri yardımcı sağlık personeli eğitimleri olacak. Zaten iş yeri hekimliği ve iş güvenliği uzmanlığı eğitimleri 2010 yılından beri devam ediyor. Bunlar aslında birbirinden ayrı birimler olarak kurulabiliyor. Yani sadece iş güvenliği uzmanlığı eğitim merkezi kurabiliyorsunuz veya sadece iş yeri hekimliği eğitim merkezi kurabiliyorsunuz. Şimdi yardımcı sağlık personeli ile ilgili kısım nasıl olacak? Herkes mi verebilecek? Sadece iş yeri hekimliği birimleri mi verebilecek? Bu tabii belli değil daha yönetmeliği yayınlanmadığı için ama o da olacak. Biliyorsunuz eğitimler 220 saat. 90 saati uzaktan, internet üzerinden, 90 saati sınıf dersleri ve 40 saatte staj şeklinde. Yılda 3 kez oldu şimdi. Daha önce 2 kezdi. 2013 yılı için 3'e çıkarıldı. 3 kez yapılan sınavlarla en az 70 puan alan adaylar iş güvenliği uzmanı ya da iş yeri hekimi olabiliyorlar. Önce C sınıfı uzman oluyorlar biliyorsunuz.
Evet.
3 yıl C sınıfı uzman olarak çalışır ve bunu belgelerlerse B sınıfı kurslarına ve eğitim sınavlarına katılabiliyorlar. 4 yılda B olarak çalıştıktan sonra A sınıfı uzmanlık eğitimine ve sınavına katılma hakkı kazanıyorlar. Şu anda böyle.
Siz de bu eğitimleri veren bir eğitim kurumusunuz.
İstanbul'da Anadolu yakasında bu eğitimleri veren bir eğitim kurumuyuz.
Evet.
Şu anda ülkemizde 120 civarında eğitim kurumu var.
Bülent Bey, sizin de böyle bir eğitim kurumunuz var.
O da Bursa'da, evet.
Evet.
Evet, doğru.
Bilgemed aynı zamanda bir eğitim merkezi.
Hı hı.
Siz de çalışma şeklinizden biraz bahseder misiniz eğitim merkezi olarak?
Eğitim merkezi olarak tabii geniş bir kadroyla çalışılıyor burada ve hani Turan Bey'in söylediklerine ek olarak belki şunlar söylenebilir. Eğitim açısından da yeni bir sektör aslında bu. Daha önce meslek odalarından bu tür belgelendirmeler yapılıyordu. Ben mesela tabip odasından iş yeri hekimliği belgesi almış biriyim. Turan Bey de muhtemelen öyle.
Aynen.
Mühendisler, mimar mühendis odalarından ya da ÇASKEM'den, bakanlığa bağlı eğitim biriminden bu belgelendirmeleri bir dönem yapılmıştı. Şimdi bizim gibi artık bakanlığın direkt yetkilendirdiği gerek ticari firma gerekse bir takım işte kamu kurumları, üniversiteler bu yetkileri alabiliyorlar. Yetkilendirilmiş eğitim kurumları bu sertifikasyon eğitimlerini yapıyor. Burada da tabii yani iş güvenliği uzmanlığı için ya da iş yeri hekimliği için ders içerikleri önemli. Yani orada da Gene bir nitelik problemi vardır ya da nitelik tek başına bir önem taşıyor. Burada da eğitim kurumlarının aslında bunu geliştirmeye yönelik bir çabası da var. Çünkü Türkiye'de iş sağlığı güvenliği ile ilgili tarih çok eski değil. Dolayısıyla bizim yayınlanmış dokümanlarımız, kayıtlarımız çok sınırlı. Hani Türkiye'de ben 3-4 yıl önce meslek hastalıkları ile ilgili bir kitabı zannediyorum 40'lı yıllarda basılmış bir kitap var. Ancak öyle bulabilmiştim. Tabip Odası'nın bir takım çalışmaları vardı. Oradan temin edebilmiştim. Dolayısıyla ciddi bir kaynak sorunuyla da karşı karşıya bu eğitimler başladı. Son dönemde artık iş sağlığı güvenliği ile ilgili yayınların arttığını görüyoruz. Eğitim kurumu olarak bizim de bu yönde çabalarımız var. Burada eğitim veren eğiticilerimizin kendi kişisel birikimlerini de ortak bir havuza toplamaya çalışıyoruz. Dolayısıyla da hani gelecek kursiyere bu konuyla ilgili tüm içeriği en rasyonel şekilde sunacak bir biçimde çalışmalar sürdürülüyor. Bir teknolojik altyapıya sahip olmak zorundasınız çünkü uzaktan bir eğitim modülü kullanıyorsunuz. Burada da kursiyer gelmeden önce dersliğe konunun tamamına internet üzerinden girdiği eğitim modülünden hakim olabiliyor. Daha çok bu derslikte yapılan eğitimleri de aslında bunlar üzerine yapılacak tartışmalar, uygulamalar, bir takım farklı tekniklerle eğitim çeşitlendirilmesine dayanacak şekilde eğitim içerikleri oluşturularak takip etmek gerekiyor. Uygulama zaten sahada oluyor. Daha sonra kursiyerlerin her biri iş güvenliği uzmanı ya da iş yeri hekiminin bulunduğu bir yerde 40 saatlik bir uygulama eğitimi alıyor. Bunu belgelendiriyor. Risk analizi nasıl yapılır, işe giriş muayeneleri nasıl yapılır, saha denetimleri, çalışma ortamı gözetimi nasıl yapılır, sağlık gözetimi nasıl yapılır, bunlara tanıklık ediyor. Bizim yapabildiğimiz buraya kadar.
Ama bundan sonrasında da evet.
Sonrası kursiyerin kendi deneyimlerini yaratmasına mutlaka bakıyor.
Ama ben biliyorum ki sizin çalışma şeklinizi bildiğim için en azından sizden mezun olan her kursiyerin sahaya çıktıktan sonra da sonsuza dek arkasında olduklarını biliyorum.
Gayret ediyoruz diyelim.
Eminim sizler de öyle. Evet, sizler de
Tabii ki.
<laughs> Evet, yani bu işi ciddiye alan herkes aslında böyle davranıyor.
öylesiniz. Her türlü danışman, evet. Hı hı.
Kursiyerlere benim bir tane önerim var.
Buyurun.
Eğitimi alıyorlar kolay. Stajlarını çok ciddi yapmalarını öneriyorum. Ben işe uzman alırken ilk sorduğum soru stajını yaptın mı, nerede yaptın?
Kesinlikle öyle.
Türkiye'de de stajlar hep kaytarmadır aslında, değil mi?
Oradan referans ver diye. Yani tabii nasıl yaptığını bilmiyoruz. Yani burada biz onları polislik yapma derdinde değiliz ama o yaptıkları stajda zaten yapmaları gereken birçok şeyi orada öğreniyorlar.
Hı hı.
Bizim rahmetli bir hocamız vardı tıbbiyede. Bize staj konusunda ya da uygulamalı çalışmalar konusunda hep şey derdi. Mezun olduktan sonra Cerrahi branşı seçen arkadaşlarınız zamanında kadavra üzerinde çalışmalarda yeterli deneyimi yapmadıkları zaman ameliyathaneye girmeden önce gelip bizde tekrar bir staj yapmak isterler. Bunu söyleyebileni ben alnından öper alırım. Çünkü artık doktor olmuş.
Evet.
Geri dönüp birinci sınıf, ikinci sınıf öğrencileriyle beraber o dersleri tekrar görmesi, bu cesareti gösterip hocasına bunu söylemesi ayrı bir takdir edilecek bir şey ama bunu söyleyemiyor çoğu. Söyleyemeyince bu deneyimi yaşayamayıp başka sıkıntılar yaşar derdi. Allah rahmet eylesin. Onu ben hiç unutmam. Bu da böyle bir şey. İş güvenliği uzmanı ünvanını eline aldıktan sonra hiç kimsenin yanına gidip de ben bunu iyi öğrenememişim, gelip tekrardan yapayım deme cesaretini gösteremeyebilir insanlar. Dolayısıyla öğrenciyken, adı öğrenciyken, adayken stajlarını doğru dürüst yapsınlar. Zaten 5 günlük bir staj. Orada edindikleri deneyimle inşallah sahada da daha kolay beceri kazanacaklar.
Umalım öyle olur. Turhan Bey, bir de sizin literatüre kattığınız aslında koruyucu hekimlik gibi koruyucu mühendislik kavramı var. Bir de bundan bahseder misiniz? Koruyucu mühendislik derken ne demek istiyorsunuz?
Evet, şimdi benim branşım halk sağlığı uzmanıyım ben. Anabilim dalı öğretim üyesiyim Maltepe Üniversitesi'nde halk sağlığında. Bizim alt dallarımızdan bir tanesi iş sağlığı güvenliğidir ve halk sağlığının temeli de koruyucu hekimlik hizmetleri üzerinedir. Yani klinikle ilgili özel bir çalışmamız yoktur. Bir hastalığı tedavi etme adına direkt bir çalışmamız yoktur bizim. Ama o hastalık nasıl önlenebilir? Ne gibi tedbirler almamız lazım? Kişiye ya da topluma yönelik ne tür önlemler almamız lazım? Bunu konuşuruz. Bilimsel çalışmalarımızın temeli budur. Şimdi iş güvenliği çalışmalarına baktığımız zaman da iş yeri hekimleri koruyucu hekimlik yapıyorlar. Hastalık oluşmasın, meslek hastalığı olmasın veya iş kazası olmasın diye tıbbi anlamda önlemler almaya çalışıyorlar. Mühendislerin yaptığı da aslında olmuş kazaları not edip istatistikleri devlete göndermek değil, bu kazanın olmasını engellemek veya meslek hastalığı olmasın diye alınması gereken önlemleri iş yeri hekimiyle beraber almak, aldırmak, işverene önerilerde, tavsiyelerde bulunmak. Bu anlamda baktığımızda mühendislik çalışması gibi gözükse de amacı, temel amacı hastalık veya kaza olmasını engellemeye yönelik mühendislik çalışması yapıyorlar. Yani tedbir alıyorlar. Belki işte bir takım tasarımlar gerçekleştiriyorlar, bunları yapıyorlar. O yüzden ben iş güvenliği uzmanlarının da aynı iş yeri hekimleri gibi koruyucu hizmetler yaptığını, dolayısıyla yaptıkları çalışmalarında koruyucu hekimlik gibi koruyucu mühendislik kavramı içine girmesi gerektiğini iddia ediyorum hep. Bakalım ne olacak?
Çok da güzel bir kavram.
<laughs> Evet.
Bence zaman içinde göreceğiz koruyucu mühendisliğinde sıklıkla kullanıldığını.
Evet, evet inşallah.
Turhan Bey, biz stüdyomuza gelen her konuğumuza iş sağlığı güvenliğinin kültür olarak yerleşmesiyle ilgili duygu, düşünce ve önerilerini soruyoruz. Size de sormak isteriz.
Tabii ki.
Böylece toparlayalım programımızı.
Tabii ki. Bir kavramı, bir kültürü bir ülkede yerleştirmek En zor işlerden bir tanesi. Hele ki böyle bugüne kadar çok önemsenmemiş, sadece yasal zorunluluklar nedeniyle yapılmaya çalışılmış bir kavramı, kapsamı bu kadar genişletilen, Türkiye'de aslında devrim gibi bir kanun çıktı. Aksaklıkları olabilir ama kapsamı bu kadar genişletilen bir kavramı bütün iş yerlerine, apartmanlarda çalışan görevlilere kadar yerleştirmeye çalışmak gerçekten çok zor. Biz bu dönemde faaliyet gösteren firmalar da dahil olmak üzere bu alandaki profesyoneller, devlette adına bu alanda çalışanlar, tüm kesimler olarak bu dönem yaşayan, bu kültürü oluşturmaya çalışan insanların çok önemli bir iş yaptıklarını düşünüyoruz aslında. Çok sayıda iş kazasını ve meslek hastalığını belki de 5-10 yıl sonra bugünkü seviyelerinin çok çok altına indireceğiz. Belki çağdaş ülkelerin seviyesine çıkmış olacağız. Bu anlamda ilk çalışmaları yapan kişiler ya da kurumlar olarak ben büyük heyecan duyuyorum. Önemli bir görevi, tarihi bir görevi yaptığımızı, başlattığımızı düşünüyorum. Bizler de elimizi altına soktuk taşın. Bu açıdan heyecanlıyım. Bu heyecanın da herhalde bir 10 yıl daha süreceğini düşünüyorum. Çünkü kolay bir iş değil, uzun soluklu bir görev.
Değil, değil, hiç değil.
Ama inşallah böyle heyecanla devam edeceğiz sonuna kadar.
Umalım öyle olur. Bülent Bey, katıldığınız için size de çok teşekkür ediyoruz. Turhan Bey, size de çok teşekkür ediyoruz.
Biz teşekkür ederiz.
Bugünlük de bizden bu kadar. Haftaya tekrar yeni iş sağlığı güvenliği konularıyla karşınızda olacağız. Haftaya görüşünceye dek yapımda ve yayında emeği geçen bütün arkadaşlarım adına sağlıklı ve güvenli günler dilerim. Hoşça kalın.